Video kaydı da alıyorum da şu anda. Merhaba arkadaşlar, YouTube'dan izleyenler. Hem Twitch'te canlı yayındayız, hem YouTube'a kayıt olarak çekiyoruz. Milyar X P sunucuya girdik arkadaşlar. İki kişi girdik. Takım limiti yok diye biliyorum burada. Hala hadi şu evi yapalım yoksa baskın yeriz ha.
Yedik bile.
Zaten soğuk yere açtık ama soğuk yere geldik. Oha.
Abi buraya kapı girişi yapman da birazcık benim ağrıma gitti ama.
<laughs>
Öf ya öf.
Adı nedir? Pro Hasret Gamer kanka. Adını bir değiştireceğim onun da. Hiç fırsat olmadı.
Amin amin inşallah.
Öyle tane.
Tam bu çıktı biraz.
Allah belanı versin Talha. Hop.
Benim ben niye belamı veriyor ya?
Ne bileyim senin versin işte, ne bileyim. Ha?
Anama söylerim bak sana ha.
<laughs> Söyle söyle.
Evet.
Şu T C'yi de şuradan kaldırak güzel bir yere koyak. Gömek bu T C'yi. Şuraya şöyle kapatalım. İki de üzüm yiyek.
Kaplıyoruz onu, kaplıyoruz.
Aa.
<chuckles>
Tamam.
Tamam.
Mert kendine ayrı ev yapma bak, gel direkt. Yani şurayı bitirelim. Kendine ayrı ev yapıyorsun hep. Ondan sonra biz papazı tutuyor. <laughs> Yani ben papaz sevmeyeyim.
<chuckles>
Sen direkt gel burayı bitirelim. Benim mouse da tıklaya tıklaya bozulmuş gibi artık. Talha buradan bir daha çıkıyorum Talha yukarı. Buraları kat olarak kullanmayacağız diye düşünüyorum. Yani
Nereye abi?
üst kat ya. Şuralara kapı gelsin. Bunu niye koymuyor? Koymuşuz. Tamam, tamam ben kaçıyorum. Allah'a emanet kardeşim. YouTube'dan izlersin. Günlükte yayın açmaya çalışıyorum yani burada. Ya da T C gömeceğimiz bir yer olsun burada. Hop.
Kaç kat yaptık ki abi daha?
Saymadım da dört oldu galiba. dört ya da üç.
Bununla beraber dört olacak. Herhalde.
Aynen bu kata T C gömek. Yani şu köşeye bir yere gömek ya da şuraya bir yere gömek ha şuraya.
Gömek. Yedi katlı yapak abi.
Aynen. Hı.
Ee, üç kat üstü olsun, üç kat da yukarıda olsun.
Hı.
De içeriye kapatma abi ya.
Tamam.
Oralar full fake çek. Alt katı.
Ya olmadı en son remove'larız tabii oraları. Sen niye B G R'de yapmıyorsun? Hı?
B G R'de yaptım ama geçtim.
Hayır, roof işine ben karışmıyorum abicim. Yani roof işi sende. Talha kapıyı kapattın mı lan?
Niye kapattın mı?
Ee, dışarıdan kapısız mı gireceğiz eve? En alt en alt kata diyorum, kapıyı kapatmışsın diyorum.
Ne abi anlamadım. Onunla gireceğiz abi.
He, duvar atıyorum o zaman.
At at.
Tamam, en alt katta odamız olsun şöyle gene de. Bir en alt katta bir en üst katta oda yapalım buraya. Tamamdır. Bunu atalım. Oto şifre koyuyor mu? Koyuyormuş. Güzel. Hmm. Hmm. Bayıldır Talha'mızın yaptığı. Tamam. Kapılarımız atılı. Buralara tekli doğru mu istiyorsun? A D'yi kapatıp da atayım bari. Slash A D. Şöyle olacak ha Talha.
Evet. Abi şu çıkışı ortaya alabilir misin bir tık yana?
Neyi?
Çıkış var ya.
Hı.
Onu bir tık yana alır mısın?
Şuraya mı?
Aynen oraya.
Oraya nasıl alacağız?
Yani şuran, şuranın yerini oraya alacaksın. Buranın yerini buraya alacaksın. Nasıl mantık ama?
Hmm.
Sen yaparsın sen ya. Build yardımcım.
Kim uğraşacak ya buna?
Ya uğraşırsın sen ya. Sen eski, eski amelelerdensin abi.
Talha boş ver. Eski ameleyiz ama kim uğraşacak buna?
Daha güvenli olma açısından da sen bilirsin.
Dur bakayım.
Hadi birader hadi. Sen yaparsın hadi.
Hmm, diyorsun ki şimdi buradan mı başlayalım?
Aynen.
Oğlum boşuna uğraştırıyorsun beni var ya. Tam zopalıksın.
E, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Tam zopalıksın. Dur bir de B G R'de çakayım da uğraşmayayım tek.
Hadi hadi hadi. Sen yaparsın hadi. Dü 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 dü.
Çok konuşma da işine bak hadi. Talha oraya sen çerçevelik yer mi attın?
Ha dur gram.
Hı.
Verdim.
Uğraştırdığın şeye bak beni ya.
Hadi hadi hadi.
Tipsiz.
Biraderim sen yaparsın.
Tipsiz. Hop. Aa, niye dönmüyor lan bu yavşak? Talha dönmüyor bu. R tuşum bozuldu. Koy yoksa yıkacağım her yere.
Anasını satayım. Dur bekle.
Bir şey çaktı Talha, haberin var mı?
Belim mi çarptı ya?
Eli çaktı.
Değil misin ya?
Hadi canım. Abi bir de T C üst kata taşır mısın?
Onu da sen yap.
Hadi be. Hadi be.
Bacağına tükürdüm.
Sen yaparsın be.
Yürü git.
Sen yaparsın be. Ha?
Yürü git.
Hadi be kral. Sen yaparsın be.
Remo hayat kurtarır. Ulan Talha.
Değil mi?
Hop.
O yüzden abi iki x'e ta, e, e, daha sonradan kıracağın yerleri şey yap demişler.
iki x'te taş mı yapıyorsun sen kıracağın yerler? Ne yapıyorsun?
Taş değil de odun yapacağım.
Hmm. Bugün iki x giresim yok. Yani hiç hatırlatıp durma. <laughs> Ne?
Hadi birader hadi sen yaparsın sen.
Güzel. Şu anda çatıya bir çıkış yaptın mı? Şuradan da çatıya çıkış ver.
Onu da hallediyorum hocam.
Talha buraya şu ladder eşli merdiven var ya, ondan çıkalım.
Bir daha. Hadi birader hadi şey yaparsın sen şimdi.
Güzel. Hmm. Abi. Mouse'a bir şey oldu ya. Bir garantiye göndersem mi, ne yapsam? Of. Şimdi oldu. Talha Semsite neyse hatırlıyor mu acaba, bakayım.
Outpost'ta satılıyordur.
Oha iki bin beş yüz. Taret de satılmıyor. Outpost'tan alacağız. Sonra ben şu evdeki komponentleri alayım bir home çekeyim buraya. Gideyim bir eriteyim. Bin tane levha yarısını ver, yarısını ver, yarısını, bunu senin hepsini ver. Sen ver, kumaş lazım olacak çünkü. Boru dursun, roket yaparız. Ee, sen gel abicim. Sen ne iyi veriyorsun bilmiyorum ama sen de gel, sen de gel. Hmm. Bunları eritir barut yaparız. Ver bakayım. Ee, taret basabiliriz aslında da kameramız yok galiba. Aynen. Outpost. Şimdi gidiyoruz. Tepeme indirme de öldürmeye. Öyle git.
Kaç tane oldu toplam? Seyirci sayı.
Ne kanka?
Seyirci sayı.
Ee, takipçim on altı, YouTube'da iki yüz yirmiyi geçtik. Dayıoğlu ben alıyorum.
Gözüm ağrıdı.
Sana vermem onu. Tıkır tıkır tıklıyorum. Adamla taret yarışına girdik. Tek tek alınıyor burada, sıkıntı o.
Ben bir
Hmm.
Hala bir yirmi beş taret falan alayım.
daha istiyorum.
Şuradan yakıt alalım, evde yakıt yok.
Değil de yirmi iki K orada vardı evde. Onun yanında.
Bende yüz on dört K var.
İyiymiş be birader.
Hmm. Sende de deri olsaydı daha iyiydi.
Hani Outpost'ta biraz dolanıyorum. Biraz stok biriksin diye. Vaymış köşelerde ne satıyorlar. Biraz sis bombası alıp baruta çevireyim.
Diyeceğim bizim evde aç gidecek bir şey var mı?
Aa, stok bitti. Allah belanı versin. Ne biçim stoksuz oyun. A K body'miz yok. O yüzden Mehmet abinin bir yollusuna çıkar. Outpost.
Kebabımız nasıl olmaz ya?
Hem patlayıcı çanta hem A K body için bir yollutu yapayım.
Şeyden çıkmıyor mu?
Balta var mı la balta bir şey var mı?
Abi şeyden çıkmıyor mu sen? Onu da mı erittin yoksa?
Yok yok çıkmadı. Komponent kitinde yoktu.
Nasıl ya?
Aynen. Sen taretleri kur.
Şeylerin olduğu yerden çıkarıp
Ben silah getireceğim. Bir de birkaç tane kamp ateşi kur. Kömür yap. Ben mouse'u hareket ettiremiyorum bazen. Garantiye gitmesi lazım. Sen şimdilik taretlere ne korsan koy da çatıdakilere. Öyle.
iki tanesine A K koydum da A K yok abi.
Bende iki tane A K var.
Tamam işte sen gelince hallederiz.
A K body ver. Başka hiçbir şey istemiyorum da alayım gene de. Eritiriz. Taret de olur. dokuz tane A K de olur. Ver. Oo. Severiz. Helal istemem. Taretlerimi de sevmiyorum. Taret iyidir. Eritiriz seni. Hala cidden A K body bulamıyorum oğlum. İstemediğin kadar şey çıkıyor ama A K body yok.
Adam iki yüze ulaşmış, hadi bakayım. Senden bir bin bekliyorum.
Kim?
Senden.
Ne ne? O bini zor zor kanka.
İki sayısı.
En az bir sene. Yani tabi öyle paran ne olmayınca reklam neyi veremeyince olmuyor.
Yok ya.
O işler. Anladın mı? Google'a reklam neyi vermen gerekiyor. Aha bin altı yüz tane A K body. Hadi. Sende ne var baba? Getir. Tamam. Tamam. Ha, şuraya home çekiyorum bak, tamam. Yok da hava çıkarız.
Sen hadi bir hava git, bir hoş hava git.
Al sana malzeme.
Sen taretleri bir hallediver. Al sana bin altı yüz tane A K body. Tamam mı? Al malzeme.
Hani sen koyuyordun taretleri?
Ee, ya hava ben gideceğim ya sen gideceksin. Karar ver. Yani şu karşıki dağlara gidelim. Bir de yukarıya bir hızlı yatak yaparsam sevinirim ya. Ya da on iki çekebiliyoruz mu çatıya? Onu da denemek lazım. Bembeyaz. Adam çıkarsa. Hop. Kim geldi? on yedi takipçi olmuşum. Hoş geldin. Aleykümselam kardeşim. YouTube'a video çıkarmak için girdik. O arada da yayın açayım dedim. Kalecim deri sıkıntımız yok. Güzel. altı milyon yeter ya. Patlayıcı çanta dolu evde. Ne videosu çekiyorsunuz? Rust videosu kanka. Hani YouTube'a. Hem yayın yapıyorum hem kayıt alıyorum şu anda. Yani ben öyle gidip eskiden iki x'te çok çektim, beş x'te çok çektim. İzlenmiyordu. E dedim uğraşmayayım, gideyim milyon x'e takılayım. Anladın mı?
İzlenmiyordu. İkisi de çektiğimiz video izleniyordu.
Ya ne izlenmesi altmış yetmiş tane görüyordu. <laughs>
Ya git yani. <laughs> Git.
Allah Allah. Çaylak seni. Bakayım. dört milyon H Q yeter mi?
Çaylak mı?
Yani yetmez, şunu da alayım.
Ya abi sen kendinle beni mi karıştırıyorsun?
Oo.
O.
Bana Rust'ı öğrettin diye. He? Benden bir ay önce başlamışsın Rust'a.
Hmm, Ne bir ay önce?
He?
Sen daha emzik emzik emzikle düşerken ben rasta adam kesiyordum be.
Uuu. <laughs> Haydi haydi.
Hadi bakayım. Hadi racon.
Haydi bakayım.
Abi kedi beslemek e, işten gelen bir şey yani.
Vallahi
Herkes bes
Kedi beslemek çok güzel bir şey ya. <laughs>
Abi canım zaten.
Hızlı hızlı yapsın diyeceğim ya.
Hı,
Bu da hızlı hızlı yapmıyor. Şuna bak. Kaç bin saat. Üstümde biraz yapayım da. Bazı sunucular da çat çat yapıyor yani. Yakıt lazım olacak. Şövalye basarken.
Kırınga basıyor daha ne istiyor?
kırk tane az oğlum ya.
Abi ne yazdı? Ben de fazlaydı, ben otuz tane yaptım.
Hmm. Ver şu deriyi.
Onu, onu zaten kendimiz de düzenleriz.
Onu düzenleyelim.
Ve, ve, ver bana düzenleyeyim istiyorsan.
Tamam, kodu atarım ben sana da.
Ee,
Abi taretlere yirmişer mermi atıyorum. Pardon yirmişer demişim.
Talha burada ne eksik? A K body var.
Ee,
Metal yay yok. Yol levhası lazım.
abi taretlere birer K mermi atıyorum haberin olsun.
Gizli seti lazım. Tamam abicim sen at. Döşe geç orayı. Lan? Talha bizim şeyler nerede? Metal yaylar nerede?
Ben de abi.
Getir şuraya. He.
Gel yerine.
Spa ya. Döven mi sabah mı bırak?
Zaten, zaten dilim acıyor. Taretlerde A K var zaten abi.
İçeridekiler niye boş?
Onlara da koyacağım ben şimdi. Yukarıdan aşağı geliyorum koya koya.
Tuvalet çalışmıyor. Düğmesi mi var diyorum.
Abi yanına. <clears throat>
Bende gözükmüyor. Aç diye bir şey gözükmesi lazım değil mi? Ha.
Hmm.
Ulan göz göze geldik. Taret bana vuraydı ne şaşardım. Hop. Öyle koy. Bunu da koy.
Abi taret düşmanına vurur.
Hop. Tamam. Ben de düşmanıyım. Sen koymuşsun ya tareti. Hop.
Hı.
Güzel. Eskiden taretler böyle düğmeli miydi lan? Şimdiki sunucularda böyle değil de. Bu niye açılmıyor aga? Heh. Bu da tamam. Semsite getirdiydim. Biraz semsite mermisi yap barut varsa. Bu tamam. Bu tamam. Bu da tamam. Güzel. Çatı birkaç tane daha döşeyelim.
O zaman ne lazım?
Yani. Sana bir zopa lazım.
Dur bakayım, dur bakayım, dur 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 dur. Dur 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 dur.
Güzel. Talha burayı nasıl yaptın lan?
Ne lazım ya?
Ne işe yarıyor böyle?
Çözemedim.
Güzel bir kule. Normalde buraya tarete gerek yok ama koyayım hadi.
Hisseti
Fazla fazla ama taretim var zaten.
ne eksik la burada? Metal var, odun var.
Çatıda, Semsite çatısında var mı la taret? Tepesine inmeyi başarabilir mi kimse bilmiyorum ama.
Yok.
Ne olur ne olmaz.
Evet.
Yürü git ya. Ha.
Abi burada ne eksik olan?
Talha senden bir official başlayacak mı la? Ekipçe ama. Böyle kalabalık. Hı?
Anne de bir güzel başlanır.
Başlarım ben. Ama adam gibi oynayacak herkes yani öyle birbirine atarlanma giderlenme olmayacak. Gördüm seni iki x'te kaç kere.
Ne Allah Allah.
Oynayamadın, öldün kaç kere.
Geçen var ya, sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
O videoyu silmeseydim, hatta bakayım şeyde duruyorsa çöp kutusunda. Oradan sana göstereyim abi. iki x'te tek başıma var ya astırıyordum millet.
Of.
Kendi koyduğun şeyin içine girmişsin Allah'ım ya.
İlla ben mi kırayım yani?
E sen kıracaksın tabii, sen koymuşsun oraya yani.
Allah Allah. Ben koyduysam sen kaldır.
Sen koydun.
Bak baba şerefsiz.
Bak ya sen de vurdun Allah'ım yarabbim, bak beni öldürürüm ha seni.
<laughs> Öldürüyordun neredeyse. Talya'cığım hadi raid'e gidelim.
Var.
Tamam gelsene, evde her şey var. Mert. Malzememiz var, biraz raid'e gidelim hadi gel.
Tamam ya geliyorum.
Evet arkadaşlar, evimizi tamamladık. Ee, malzememizi bastık. Roketimiz falan var. Ee, bu bölümlük bu kadar. İkinci bölüm gelecek. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Canlı yayınlarımızda da gelebilirsiniz. Hem YouTube'da hem Twitch'te olacak. İyi günler dilerim.